sekizinci soruya geldik arkadaşlar. Denemenin güzel sorularından biri. Perihan Hanım'ın tasarlayacağı bir kolye için boncuk almaya gittiği dükkanda sarı, mavi ve yeşil boncukları kilogram fiyatları gösterilmiş. Bu iki x artı bir, bu üç eksi y, bu da x artı bir T L'ymiş arkadaşlar. Dükkandan iki x eksi bir kilogram mavi. Şimdi hemen ne yapalım? Kaç T L ben ödediğini buradan bir hesaplayayım. Bakın bu iki x artı bir kilogram, pardon yani iki x artı bir T L'ydi ve ben iki x eksi bir kilogram mı aldım? Çarparsam bu ne olur arkadaşlar? E, iki kare farkıdır değil mi? Bakın yani birinci ile ikinciyi toplamış, çıkarmış, çarpmış. Yani iki x bunun dört x kare olması lazım. Bu da artı bir eksi bir olduğu için dört x kare eksi bir olmalıdır ödediği tutar. Hemen ikinciye geçiyorum. Y artı üç kilogram da yeşil almış. Şimdi burası biraz dikkat istiyor. Bakın y artı üç çarpı üç eksi y. Hmm. Sanki iki kare farkı var ama işaretlerde bir sorun söz konusu. Şöyle bir düzenleme yapsak arkadaşlar. Şöyle bir düzenleme yapsak. Şu arkadaşı eksiyle çarpsam. Bakın. Bunu eksiyle çarparsam eksi parantezin başına geldi. Artı üç eksi üç olacak. Eksi y artı y olacak. Yani bu y artı üç mü olacak? Yani e, y eksi üç olacak değil mi? Y eksi üç çarpı y artı üç meydana gelecek. Ya hocam niye eksiyle çarpıyoruz bunu? Bakın buradan iki kare farkını elde etmeye çalışıyorum arkadaşlar. Buradan iki kare farkını elde ettik mi? Bakın bu y kare eksi dokuzdur. Ancak bir tane eksi vardı önünde. Eksi içeri dağıttığınızda da dokuz eksi y kare T L ödemiş olacak. Burayı dikkatlice takip ederseniz anlayacaksınızdır. Şimdi bunları bulduk. Boncuk al ve bir miktar sarı boncuk alıyor ama kaç kilogram aldığını bilmiyoruz. Ödeyeceği toplam tutarı veren cebirsel ifade, cebirsel ifadenin katsayılar toplamı on bir olmuştur. Hmm. Yani bunların katsayılar toplamı hepsinin on bir olmuş. Perihan Hanım'ın satın aldığı sarı boncuk miktarını kilogram cinsinden veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor arkadaşlar. Şimdi benim şu ikisini buldum. Kaç T L olduklarını biliyorum. Toplar isem dört x kare eksi bir ile dokuz eksi y kareyi toplarsam ne olur arkadaşlar? dört x kare var, eksi bir var, artı dokuz var, eksi y kare var. Kat sayılar toplamı kaç oldu? E, dört eksi bir daha üç oldu. dokuz ile topladık arkadaşlar. on iki oldu. Bunun önünde gizli bir bir var. bir çıkardık. on bir oldu. E tamam, ben on biri zaten şu anda buldum. O yüzden buradan ne gelmemesi lazım? Buradan katsayı gelmemesi lazım arkadaşlar. Ya da e, bulduğumuz cebirsel ifadenin katsayılar toplamının sıfır gelmesi lazım. O zaman teker teker deneyelim. Örneğin x artı bir T L'de x artı bir kilogram alsaydı x artı birin karesi olurdu. Yani x kare artı iki x artı bir olurdu değil mi? Bakın birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi bakın. Yani bir buradan gelecek, iki buradan gelecek, üç buradan gelecek. Bunun katsayılar toplamı dört olmalı.
Toplamları on beş olur o zaman. Bu olmaz. X eksi bir çarpı x artı bir olsun. Yani x eksi bir kilogram alsaydı iki kare farkı ne olur? X kare eksi bir olacaktır. Bunun katsayısı bir, bunun katsayısı eksi bir. Toplarsanız katsayılar toplamı sıfır. sıfır ile on biri toplarsanız on bir olmuş olur. Doğru seçeneğiniz sekizinci soruda B seçeneği arkadaşlar.